Herkese merhaba, ben danışman şef Özlem Mekik. Sofraların gizli kahramanı Kent Böringer'le bugün size harika bir muhallebi hazırlayacağım. Ancak bu muhallebi birazcık daha farklı olacak çünkü ben bu muhallebide toz vanilya yerine vanilya aromalı şurupla birlikte çok güzel bir muhallebi hazırlamış olacağım. Hadi gelin şimdi hemen yapımına geçelim. Öncelikle şöyle bir tenceremin içerisine bir litre süt koydum. bir litre süt tencerenin içinde duruyor. Şu ana kadar ocağa almadım. Muhallebi yaparken en önemli detaylardan bir tanesi kullanacağınız un, nişasta, pirinç unu ne varsa onların hepsini önden koymanız çok daha güzel ve çok daha sağlıklı olacaktır. Yaklaşık iki buçuk çorba kaşığı unum var kenarda. Unumu şöyle hemen sütümün içerisine koydum. Yanında da iki çorba kaşığı pirinç unu kullanacağım. Eğer nişasta da kullanabilirsiniz. Ancak nişasta kullanırsanız onda da yine iki çorba kaşığı kullanmanız yeterli. Buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Diğer taraftan şöyle yaklaşık bir su bardağı iki yüz milim civarı toz şeker kullanıyorum. Şeker miktarını azaltabilir ya da düşürebilir ya da yükseltebilirsiniz. Tercih tamamen sizin. Şimdi buraya kadar her şey tamam. İçerisine başka hiçbir şey koymuyorum ve ocağa koymadan önce tüm malzemeleri iyice çırpıyorum. Kent Böringer'in bu arada yeni çıkan şuruplarından bahsetmek istiyorum sizlere. Gerçekten her biri birbirinden lezzetli ve birbirinden güzel şuruplar. Öyle güzel kullanım alanları var ki hem kahvelerinizde kullanabilirsiniz. Eğer mesela karamel seviyorsanız çayınızın içerisine şöyle bir tatlı kaşığı hemen içine damlatabilirsiniz. Bunun dışında kurabiyelerde, keklerde, pastalarda yaparken aynı zamanda keklerinizi ıslatmak için eğer ki salatam birazcık naneli olsun, biraz da tatlımsı bir kıvam alayım derseniz naneli olan şurubu aynı zamanda salatalarda da kullanabilirsiniz. Gerçekten inanılmaz derecede güzel şuruplar çıktı diyebilirim. Hem de şu şişesinin güzelliği hem de duruşu da gerçekten birbirinden güzel diyebilirim. Peki biz bunlara nereden sahip olacağız şefim derseniz de şayet kentboringer nokta com adresinden online sipariş verebilir, kapınıza kadar getirttirebilirsiniz. Ya da ulusal zincir marketlerde de aynı zamanda Kent Boringer şuruplarını ve tüm ürünlerini bulabilirsiniz.
Evet, şimdi ne yapıyorum? Hemen ocağımın üzerine alıyorum. Artık tamamen pürüzsüz bir kıvam elde ettim. Unda herhangi bir topaklanma olmaması için bu işlemi yapmanız çok daha güzel. Muhallebi yaparken sürekli karıştırmanız önemli bir detay. Burada köpüklenmeler olacak. Artık zamanla o köpükler gittiği zaman zaten ben muhallebi olarak yavaş yavaş oluyorum demek oluyor. O yüzden şu an hala köpüklenme devam ediyor ve ben de çırpma işlemine devam ediyorum. Ne kadar fazla karıştırma işlemi yaparsanız dıştan içe doğru olursa o kadar daha lezzetli muhallebi kıvamını almış olursunuz. Şu ana kadar gördüğünüz gibi Kent Boringer vanilya şurubu kullanmadım. Ama şimdi ne yapacağım? Hemen şöyle çıt diye kapağını açıyorum ve yaklaşık bir çay bardağı vanilya şurubu kullanacağım. Vanilya aromalı şurubumu şöyle çay bardağımın üzerine döküyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde toz vanilya kullanmadım. Keklerinizde, kurabiyelerinizde aynı bu şekilde siz de kullanım yapabilirsiniz. Şöyle bir çay bardağını, gerçekten muhteşem bir tat. Böyle bir şey olamaz. Bayılıyorum bu lezzetlere. Her birini yaparken de inanılmaz derecede zevk alıyorum. Şimdi ne yapıyorum? Vanilya şurubumu şöyle muhallebimin içerisine kattım ve şimdi hepsini birlikte yine çırpıyorum ve karıştırma işlemine devam ediyorum. Evet, tam da istediğim kıvamı aldı. Gördüğünüz gibi muhallebim böyle tam kıvamında, şöyle hem akışkan hem de birazcık daha koyu kıvamda bir muhallebi olmuş oldu. Şimdi şöyle kaplarım var ama o kaplara doldurmadan önce en önemli detaylardan birine gelmek istiyorum. Diğer tarafta ayırdığım bir çorba kaşığı tereyağım vardı. Şimdi artık ocağımın altını kapatıyorum ve o tereyağımı şöyle hemen içerisine koyacağım. Şöyle bir kaşık yardımıyla şöyle içine koyuyorum. Şimdi bu tereyağı ne işe yarayacak? Hemen ondan bahsetmek istiyorum sizlere. Hem muhallebi kıvamının böyle istediğim kıvama gelmesini sağlayacak. Yani bağlayıcılığı özelliğini kullanacağım. Hem de aynı zamanda da o parlaklığı, muhallebinin o parlak olması hissini o tereyağı sayesinde sağlayacağım. Ocağınızın altı kapalı iken böyle tereyağını hemen içerisine bir çorba kaşığını koyup karıştırmanız yeterli. O sıcaklıkla zaten kendi kendine eriyecektir ve eridikten sonra da karıştırma işlemini yapıp artık dökme işlemine başlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kıvam tam istediğim gibi, şöyle salep kıvamı diyebilirsiniz birazcık daha. Şimdi tereyağım erimeye devam ediyor içerisinde. Ben bu arada diğer taraftan hemen şöyle güzel bir şekilde sunumuma başlayayım. Kaplarımın içerisine koyuyorum.
Şimdi ikinci kabımı da dolduruyorum. Diğer taraftan kenarda benim beklettiğim kurutulmuş meyvelerim vardı. Onlardan yardım alacağım ama sizler Antep fıstığınız varsa ya da toz tarçın da kullanabilirsiniz. Vanilya ile inanılmaz derecede yakışıyor diyebilirim size. Şöyle diğerini de koydum. İşte gördüğünüz gibi harika bir kıvam almış oldu. Şimdi ne yapıyorum? Şöyle birazcık toz tarçınımdan alacağım. Toz tarçın dışında bakıyorum başka ne var? Haşhaştan faydalanabilirsiniz. Haşhaş da vanilya ile yakışan bir lezzet. Şöyle bakayım hemen dökebileceğim bir şey var mı? Ya da evet. Şöyle tarçınımı koyup hafiften serpiştireyim. Vanilyayla inanılmaz bir lezzet oluyor diyebilirim. Vanilya şurubu o kadar güzel bir kıvamda ki. Şöyle. Evet. Hem birbirine yakışan lezzetler. Şöyle diğer tarafta kurutulmuş meyvelerim vardı. Dediğim gibi kurutulmuş ahududu ve böğürtlen kullanacağım. Şöyle. Hem küçük hem minik olarak duruyor. Buzdolabınızda çocuklarınız da böyle harika bir tatlı kıvamında almış oluyor. Böylece. Evet efendim, gördüğünüz gibi hem çok şık hem de çok lezzetli Kent Boringer vanilya aromalı şurupla size bugün harika bir muhallebi hazırladım. Başka bölümde tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, esen kalın, sağlıkla kalın, bizsiz kalmayın.